Açtım vakumu.
Patlatmaya gerek yok. Şimdi patlatıyoruz folikülü burada.
Şu an. Ha, şu an yani anlık
İçine, evet, şu anda içine iğne girince vakum uyguluyor.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun.
Geçiş oldu. Eskiden in vivo elde edilenler sayıca daha yukarıdayken son yıllarda trend öbür tarafa kayıyor.
Şimdi şu tarafa bakalım.
Yani orada mesela ilk dönemlerde
İstemiyorum yani. Tam Turboya girdik ya orada. Turbodaydı abi.
Hocam yine hemen alıp vereyim.
Alın verin.
Kırklareli'nde bulunan büyük çiftlikler, modern çiftlikler ve bu modern çiftliklerde uygulanan ıslah programları. Islah programları sonucunda 20 civarındaki bir ortalamayı inşallah ilerleyen süreçlerde damızlık düve merkezi haline gelip tüm ülkeye buradan damızlık hayvan satışı söz konusu olup bu ortalamayı da süt anlamında tüm Türkiye'ye yaymayı planlıyoruz. Yüksek verimli olan hayvanların bu embriyo üretimiyle ve transferiyle bizim alacağımız daha fazla yavru miktarıyla bunların sayısının artırılmasını sağlamak. Bir ineğin Yaşam boyunca elde edeceği maksimum buzağı sayısı 5-6 iken bunu embriyo üretim ve transferiyle daha fazla sayılara çıkarmış olacağız. Bunlar tabii bu pratikleri yaptıkça bu potansiyel çiftliklerdeki bu genetiği bu transferle, bu üretimle gerçekleştirdikçe bizim tabana daha fazla ortalamayı yaymamız söz konusu. Bu anlamda az önce belirttiğim gibi Tarım ve Orman Bakanlığı olarak 4 yıllık tarımsal üretim planı dahilinde hedeflerimize ulaşmada çok ciddi anlamda katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Günlük olarak baktığımızda 950 ton bir süt elde edilmiş oluyor ve bu sütün de büyük bir kısmı bu çiftliklerden elde edilip AB standartlarında ihracata konu olmakta.
Amaç şampiyon bir anneden maksimum sayıda yavru elde etmektir. Yani şöyle düşünün, sizin sürünüz var. Sürü içerisinde işte en iyi süt verimi olan grubun ortalaması 50 diyelim. Bu 50 litrelik grup içerisinde 90 litre veren de vardır. 40, 35-40'lar aralığında veren de vardır. Sonuçta ortalama 50'yi bulur. Bizim bu embriyo transferindeki kullanım amacımız bu sürüdeki işte 90 litre süt veren annelerden gelecek yavru sayılarını arttırarak bizim bu 50 litrelik ortalamayı biraz daha üst düzeye taşımaktır. Onun dışında tabii başka karakterlere de dikkat ediyoruz. Mesela embriyosunu alacağımız anneyi seçerken süt veriminin yanında ayrıca hastalıklara karşı durumlarını inceliyoruz. İşte ne kadar hastalık geçirmiş mi, geçirmemiş mi, çabuk gebe kalmış mı, kalmamış mı, döl verimiyle ilgili parametreleri falan da inceleyerek gerçekten verimliliği yüksek, dayanıklılığı üst düzeyde olan damızlık hayvanları üretmenin yöntemidir. Şimdi embriyo transferi dünyada ıslah amaçlı, yani hayvanların niteliklerini, verimlerini arttırma amaçlı kullanılan en etkin ve en hızlı yöntem. Bu yöntemde yapılan işlemde en iyi anneleri bulmak ve bu en iyi annelerden maksimum sayıda yavrular üretip onlardan üretilen erkek materyali yine suni tohumlama yöntemiyle damızlık boğa haline getirmek, en iyi annelerden de tekrar yine en kaliteli damızlık anne adaylarını ve boğa adaylarını üretmeye devam etmek amaçlı kullanılan bir yöntemdir. Dünyada yıllık 1 milyon civarında ortalama embriyo transferi uygulanır.